Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri. Bugün sizler için Gönen'e 5 kilometre mesafe uzaklıktaki Tütüncü Köyü'ne geldik. Tütüncü Köyü'nde 1446 metrekare bir tarlanın tanıtımı için buradayız. Biraz buradan bahsetmeye çalışacağım sizlere. Biz buraya arabamızla şöyle gösterelim yolumuzu. Çok rahatlıkla geldik. Kış mevsimindeyiz. Hiçbir sorun yaşamadık. Hava çok güzel gerçi bugün ama zaten ana asfalttan bağlanan bir yol burası. Köyün içine yaklaşık 50 metre uzaklıkta bir yer burası. Köy görüyorsunuz zaten, şu yapılaşmayı doğru gösterelim biraz. Yapılar orada gözüküyor zaten. Yerimiz 1446 metrekare. Yerimizin yolu sınırı 15 metre. Şöyle üstün körü göstereyim. Şuradan bir sınırı var. Oradaki taşa kadar gidiyor. 15 metre. Yukarıya doğru sona kadar gidiyor sınırımız. Yerimiz dediğimiz gibi 1446 metrekare. Herhangi bir yol problemimiz yok yerimizde. Dümdüz bir yer burası. Onun dışında yerle alakalı ne söyleyebiliriz sizlere? Burada gördüğünüz gibi emsal yapılar zaten gözüküyor. Konteyner yapılar tercih ediliyor buraya. Burada yazlık gibi düşünülür. Bu şekilde. Gösterelim emsal yapıları böyle. Yan tarafta da var konteyner. Hemen burada da var. Sınır komşusu. Diğer yolun karşısında da var. Yerimizin satışında herhangi bir problem yok. Yerimiz satılık. İnşallah satacağız burayı. Yerimizin satışında herhangi bir problem yok. Detaylı bilgileri açıklamalar kısmına yazacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular olursa cep telefonu numaralarımızı yazacağım. Oradan bizi arayabilirsiniz. Fiyatını da açıklamalar kısmına yazacağım. Bizi YouTube kanalımızı takibe almayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınız bizim için önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.